Şöyle zincir çekiyoruz. bir, iki, üç tane zincir çektim. İlmeğimi genişletiyorum. Orta zincire batıyorum. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. üç ve dört defa da doladım. Bir fıstık yaptım. Şöyle kapattım. Bir zincir çekiyorum. Tepeye tekrar bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. Bir zincir, tekrar tepeye bir fıstık daha. Şöyle kapattım. Tekrar tepeye bir fıstık daha yapıyorum. Üst üste fıstıklarımızı yapıyoruz. Bir zincir, tepeye bir fıstık daha. Kapattım. Bir zincir, tekrar tepeye. Toplamda on üç tane fıstığımız olacak. Kapattım. Bir zincir, tekrar tepeye bir fıstık daha. iki, dört, altı, sekiz. Benim sekiz tane oldu arkadaşlar. Siz şöyle on üç tane olana kadar yapın. Şöyle on üç tane tekli fıstığımız olacak. Tepede bir zincir, tekrar aynı şekilde tepeye bir daha batıyorum. Bir fıstık daha yapıyorum. Evet, on üç tane fıstık yaptıktan sonra tekrar tepeye on dördüncü, on dördüncü fıstığı yapıyoruz. Kapatmıyorum. Hemen sıradaki fıstık arasına giriyorum. Buraya da bir fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Diğer sıradaki fıstık arasına girdim. Buraya da bir tane fıstık yapıyorum. Ve şimdi üçünü birden kapattım. Bir zincir, tekrar olduğum yere bir fıstık daha. Hemen dibine, şöyle karşıya, şimdi üçünü birden kapattım. Bir zincir, tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Tepeye, dibine, şöyle diğer sıradaki fıstık arasına. Bu şekilde arttırma eksiltme yapmadan bu şekilde üçerli fıstıklarımızı toplayalım arkadaşlar.
Bu şekilde sekiz ya da dokuz sıra olana kadar yapalım. Daha sonrasında birlikte devam edelim. Evet arkadaşlar, şöyle bakın saydığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz sıra yaptım. Şimdi ipimi kopartmıyorum. Şöyle bakın şu kısmı şöyle katlıyorum. Hemen köşe kısmına tığımı batırdım. İçinden geçirdim. Şimdi bir zincir çekiyorum. Şöyle küçük bir örümcek yapıyorum. Yine şöyle iki fıstık arasına giriyorum. Alttakini de aynı şekilde bir zincir, ilmeğimi genişlettim. Bir tane örümcek yaptım. Diğer fıstık arasına giriyorum. Alttakini de aynı şekilde bir zincir, tekrar bir örümcek. Tekrar bir zincir, bir örümcek. Yine fıstık arasına girdim, kapattım. Bir zincir, tekrar örümcek yapıyorum ve diğer fıstık arasına giriyorum. Kapattım. Tekrar aynı şekilde devam ediyoruz. Şimdi alt kısmına geçiyoruz. Hemen şu köşeye batıyorum. Alttakini de aynı şekilde köşeye şöyle battım. Evet, bakın şimdi bu kısmı yapacağız. Yine aynı şekilde fıstık arasına girdim. İkisini de aynı şekilde aynı hizada yapıyorum. Kapattım. Yine bir örümcek. Yine fıstık arasına girdim, kapattım. Bu şekilde bakın sıra sonumuza geldik.
Bir zincir, bir örümcek. Şimdi bakın şu kısma geldim. Bir zincir çektim. İpimi koparttım. Şimdi lifimi çeviriyorum. Evet. Bakın bu şekilde. Şimdi arkadaşlar şu köşe kısmını bakın şu uç kısmı yapacağız. Bunun için şöyle simli ip kullandım ben. Şimdi bir zincir çekiyorum. Bunu yaparken tığımı da değiştirdim. Şöyle ipime bir zincir çektim. Şöyle yan kısımdan yan kısma şöyle sabitliyorum. Şöyle kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Bakın diğer fıstık arasına şöyle tam hizasına göre ayarlayın. İki fıstık arasına girdim, kapattım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Yine aynı şekilde iki fıstık arasına girdim, kapattım. altı zincir. Diğer fıstık arasına girdim, kapattım. altı zincir. Tekrar aynı işlem. Bu şekilde arkadaşlar etrafını böyle tamamlayalım. Evet arkadaşlar şöyle etrafını bakın tamamladım. Bir sıra şöyle zincir çekerek etrafından geçtim. Şimdi şu püskül kısmını yapıyoruz. Bunun için yine kenarını yaptığım ipi alıyorum. Şöyle bakın dört parmağıma sarıyorum. bir, iki, dört, beş, on bir, on üç, on dört, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz beş.
otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört ve kırk beş defa ipimi şöyle kopartıyorum. Şuraya ip dolandı, onu da koparttım. Şimdi şöyle parmağımdan çıkartıyorum. Dikkatli bir şekilde çıkartalım. Daha kalın olmasını isterseniz daha çok parmağınıza sarabilirsiniz. Daha sonra yine ipimden şöyle şu kadar daha göz kararı koparttım. Şimdi etrafına sarıyorum. Bir de düğüm atıyoruz arkadaşlar sağlam olması için. Bir daha. Evet. Şimdi şu alt kısmı şöyle kesiyorum. Evet. Evet, hepsini kestik. Daha sonra da şöyle düzeltebiliriz yamuk olan kısımları. Evet, bunu da yaptıktan sonra şimdi iğneme beyaz ipimi geçiriyorum. Evet. Şöyle görüş, gelişi güzel arkadaşlar. Nasıl dikmek istiyorsanız o şekilde şöyle ipimizi şöyle sabitliyorum. Daha sonra da püskülümün üst kısmında şöyle kapalı bıraktık burayı, alt kısmını açtık. Buraya şöyle iğnemi geçiriyorum. Buraya bunu sabitliyoruz. İsterseniz simli iple de bu işlemi yapabilirsiniz. Şöyle birkaç defa dikiş geçelim üzerinden.
Şöyle bir düğüm atıyorum. Evet, ipimizi koparttık. Evet arkadaşlar, bakın. Bu şekilde şuradan ipimi içeri aldım. Evet. Bu şekilde modelimizi tamamlamış olduk. İstediğiniz renkte yapabilirsiniz. Şöyle bakın. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız çok mutlu olurum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.